Çekil bakayım, kalk ayağa.
Ev kapatmak yok.
Oo, kapatanın anasınız.
Haraç yok.
Canım alanın silsilesiniz. Söyle, Erzurum'a sürüyorum hepsini. Şark hizmeti yapsın orospular.
Baş üstüne.
Ölümün bir kıyarın yüzünden mi olacaktı? Ne diyor?
Komiserim ama ellerinizden öpüyor, validenize de hürmetleri var.
Utanmaz rezil! Alçak namussuz! İbnetor! Haraç ve rüşvet! Bir cemiyeti içten kemiren en tehlikeli hastalıktır arkadaşlar. Karakola bir hıyar geldi.
Şimdi bu herif benim anamı mı becerecek?
Ha, ulan sana ne ulan? Öz anam mı ulan?
Ay lan, yetmiş sekiz!
Ah!
Ulan ben şaşırdım ha! Otuz iki!
Oh!
Otuz üç!
Ah!
Yukarıya bildireceğim. Efendim, acemileri gönderiyorlar. Sen tut elin hıyarını damat yapmaya kalk, pezevenk anasız çıksın!
Öz! Yoksa marizine kayarım anam avradım olsun, ha?
Aferin yavrum! Maşallah sen bu akılla! <laughs>
Musluğu sıkı tut. Şıpın işi gelmekte iş yok. Kafa yağını beraber boşaltırsan, oh! Karılar bayılır sana, hadi!
Puştun biri ırzına geçmiş orospunun. Kız olan kız iki aylık hamile... Ben ağzımdan bir şey kaçırdım mı? İster sevsin, ister sevmesin. İster sev, ister sevme. O <laughs> letafeti Cumali'ye ana yaptım. Oh! <laughs> İstersem, ister sevme.
Bırakalım öldürsün.
Ya otursana ya katil olursan?
Ya bey...
Haraç ha? Rüşvet ha? Vay alçak! Vay it oğlu it! Demek bu tertemiz, bu alınlarının teriyle ancak ekmek paralarını kazanan sevgili esnaf kardeşlerimizi kazıklıyorsun ha! Yahu insan bu kadar hıyar olur mu?
Şuna bir şey yaptırsam belki haraçtan kurtulurdun anacığım. <laughs>
Ulan Hurşit huyundur, çalmadan yapamasın eşşoğlu eşek. Söyle ne kadar yürüdün?
Beni çek vur ama böyle konuşma komiserim. Ben haram paraya el sürecek kadar namert miyim?
Ben Moiz. Adresi Serkomiser Ziver Bey'den aldım. Latafet Hanım'a selamları var. Püh! Şansım yok, ölemedim. <laughs>
Bakarsan da hıyarın tek, sana bana benzer.
Yatsın.
Erkek mi, erkek mi?
Erkek erkek, ucundan tut hadi.
Sonra ben hamile kalınca bir hıyar aradılar, o salak bekçiyi buldular.
Ben, ben senin ne namussuz olduğunu bilmez miyim? Kaldır ayağını.
Allah Allah! Burada ne işi var bunların?
Ben senin söyletmesini bilirim. Orası ne bu? He? Bu kadını kim getirdi bu hale? Hıyarı kovdum.
Hıyar! Heh, merak etme, yarın sana da bir tane buluruz. Nasıl olsa alıştık pezevenkle. Nah şekerpare, nah!
No Peker, no!
Efendi baba, vallahi iftira!
Ulan deyyus!
Bokunu yiyeyim! Babam! Niye sürdüler seni bakayım? Yoksa senin namussuz seni! Ya adam kader kurbanıysa, ya karı zorladıysa? Şimdi işin yoksa analı bir hıyar bul. Söylesene!
Ben kırk yıldır namusumla beklerken bu orospu bikrini izale ettirmiş bir erkeğe!
Ya? Aferin! Benim namuslu evladım. Çocuğum sen hep böyle mi kalacaksın? Bakır ulan orospu! Konuş!
Ay.
Konuş fahişe!
Ay, vurma, vurma beyciğim, bir yerin acıyacak ne olur!
Hangi pezevenkten peydahladın bu celili zinayı?
Senden!
Ulan bağır!
Ay! Gebersin! Ben kırk yıldır bekaretimi korurken kime becertmiş kendini?
Bir enayi bulup bakire diye yutturacağız. Pist! Kimseye bir şey söylemeyin. Bir hıyar bulacağız.
Anasını yitirmiş eşek sıpası zırlıyorsunuz lan!
Sana yıkıl karşımdan dedim, hayvan oğlu hayvan! Sana bu elbiseyi giydireni... Bana öyle bakma, ciğerim parçalanır. Canım benim seni kovduğuma nasıl inanıyorsun?
Nasıl inanmayayım, kovdun?
E şaka yaptım oğlum.
Ayıptır söylemesi, ben hiç karı şey etmedim.
Sen düşün! Kızarsan besmele görmüş şeytana döndürürüm adamı ha!
Şeytan diyor ki, <laughs> yanlış öğret de Ziver'in evlatlığını şey yapamasın.
Hurşit! Bu ailesizi atın içeri!
O ırzına geçen puşta niye vermiyorsunuz kızı?
Puş sensin eşşoğlu eşek! Vereceğim.
Yok ya, olur mu? Ben haddimi bilirim. Sen üzüntüden ne yaptığını bilmiyorsun. Ne zaman vereceksin?
Heh. Peki bizim komiser nasıldır?
Alçak, namussuz, düzenbaz, rüşvetçinin teki.
Doğru, tanıyor Ziver'i. Sarraf değil mi? Anlıyor malın iyisini.
Ortadakini görür müsün ne biçim kıvırtır?
Bu yeni bir kıç, hiçbir yerden hatırlamıyorum.
Bekçibaşı, bu karakolun nezareti neredeydi?
Puh, kabiliyetsiz herif!
Efendi baba bir daha tükür.
Korkuyorum. Bak korkuyorum.
E yavrum, benim şapkamı versene Cumali.
Nasıl ya?
Oyunum.